Mekke, biz şu anda Faran dağlarından birinden sizlere sesleniyoruz. Ardımızda Harem-i Şerif'i görüyorsunuz. Mekke-i Mükerreme'de Kabe-i Muazzama içinde barındıran Harem-i Şerif'i görüyorsunuz. İsmail'in, Hazreti İsmail'in annesi çocuğu emziriyor, yanlarındaki sudan içiriyordu. Kaptaki su bitince susadı, sütü de kesildi, çocuğu da susadı. Hazreti İsmail bu esnada iki yaşındaydı sevgili izleyiciler. Kadıncağız susuzluktan kıvranıp ızdırap çeken çocuğa bakıyordu. Onu bu halde seyretmenin acısına dayanamayarak oradan kalkıp kendisine en yakın bulduğu Safa tepesine gitti. Üzerine çıktı, birilerini görebilir miyim diye o gün derin olan vadiye yönelip etrafa baktı. Ama kimseyi göremedi. Safa'dan indi, vadiye ulaştı, entarisinin eteğini topladı. Ciddi bir işi olan bir insanın koşuşuyla koşmaya başladı. Vadiyi geçti, Merve tepesine geldi, üzerine çıktı, oradan etrafa baktı. Bir kimse görmeye çalıştı ama kimseyi göremedi. Bu gidip gelişi yedi kere yaptı. İşte hac esnasında iki tepe arasında hacıların koşması buradan geliyor. Anne bu sefer Merve'ye yaklaşınca bir ses işitti. Kendi kendine sus dedi ve sese kulağını verdi. O sesi yine işitti. Bunun üzerine ey ses sahibi, sen sesini işittirdin, bir yardımın varsa gecikme, yardımını yap dedi. Derken Zemzem'in yanında bir melek tecelli etti. Bu Cebrail aleyhisselam'dı. Cebrail aleyhisselam kadına seslendi. Sen kimsin dedi. Hazreti Hacer annemiz ben Hacer'im, İbrahim'in oğlunun annesiyim dedi. İbrahim sizi kime emanet etti dedi Cebrail aleyhisselam. Allahü Teala'ya cevabını verdi Hazreti Hacer annemiz. O da her ihtiyacınızı görecek zata emanet etmiş buyurdu. Ayağının ökçesi veya kanadıyla yeri eşeledi. Nihayet su çıkmaya başladı. Hazreti Hacer annemiz boşa akmaması için suyu eliyle havuzluyordu, böyle etrafını çeviriyordu. Bir taraftan da sudan kabına doldurdu. Su ise kadın aldıkça dipten kaynıyordu. İbni Abbas radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah İsmail'in annesine rahmetini bol kılsın. Keşke zemzemi olduğu gibi akar bıraksaydı da avuçlamasaydı. Bu takdirde zemzem kuyu değil akarsu olacaktı buyuruyor. Kadın sudan içti, çocuğunu da emzirdi. Melek Hacer annemize zayi ve helak oluruz diye korkmayınız. Zira Allahü Teala Hazretlerinin burada bir beyti olacak ve bu beyti de şu çocuk ve babası bina edecek. Allahü Teala Hazretleri o işin sahiplerini zayi etmez buyurdu. Sevgili izleyiciler, işte ardımızda gördüğünüz bin dört yüz yıldır müminlerin akın akın geldiği bu şehir, bu Mekke'nin kuruluş panoraması, Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şerefli anlatımıyla, bir hadis-i şerifle sizlere aktarmaya çalıştık.